Hazreti İdris'te biraz bugün bahsedelim. Çok güzel bir ibadet yapıyordu. Rabbim bize de inşallah böyle sabır versin ve güç kuvvet versin ibadet yapmaya. Hazreti Adem babamız çocukları Kabil Babil'i şehit ettikten sonra daha şehit olmadan önce Hazreti Havva anamız menopoza girmişti. Artık çocuk yoktu. Sondu. 5 sene geçmişti, menopoza girmişti. Çocukları birbirini şehit ettikten sonra Babil'i Hazreti Adem babamız çok severdi. Yani benim yerimde mirasçım belki o olur diye düşünürdü. Çok üzüldüler ikisi de. O kadar üzüldüler ki Allahu Teala menopoz halinde Hazreti Şit ona gönderdi. Yani ona hamile kaldı. Çok insanlar derler ki İdris 3. peygamberdir. Hayır. Hazreti İdris 3. peygamber değil. Hazreti Şit 2. peygamberdir. Çünkü Hazreti Adem'in çocuğu, babamız Hazreti Adem'in çocuklarından Hazreti Şit 5 sene sonra birbirini şehit ettikten sonra 5 sene sonra menopozdan sonra Rabbim bir hediye Hazreti Şit'i gönderdi. Şit peygamber. Hazreti İdris Hazreti Şit'in oğlu da değil. Nemoş Hazreti Şit'in oğludur. Sonra Kenan'dır. Sonra birkaç tane daha devam eder. Hazreti İdris Hazreti Şit'in torunu oluyor. Torunun torunusu ya torunu oluyor. Birkaç isim var. Aceledir şey yapma. Zamanımız yok. Kur'an'ı buradan kaldırayım da. <laughs> Ayağım uyuştu. Hazreti İdris o kadar güzel ibadet yapıyordu. Semada tüm melekler ona aşıktı. Melekler dururdu. Hazreti İdris'in ibadeti hayran kalıyordular. Ki melekler 24 saat zikir ediyorlar. Yorulmuyorlar. Şey olmuyorlar. Ama onlardan rağmen Hazreti İdris'e hayran kalıyordu. Hazreti Adem babamız cennete yani şeye Rabbim Ona peygamberlik nasip ederken, cennete gönderirken, cennete çıkardıktan sonra çok insanlar der ki ya Hazreti Adem babamız o hata yapmasa estağfurullah artık ağaçta yemeseydi yani biz yemek içmek yoktu, cennete çıkmazdık. Hayır. Rabbim onu bir sebep kıldı. Rabbim zaten bizi dünyaya getirecekti. Bizim için Hazreti Adem'i yarattı. Eğer ki o ağaç sebep olmasaydı başka bir şeyle babamızı itham ederdi. Biz de o ithamın içindeyiz zaten. Ve iki oğlu birbirini şehit ettiler. Onlar da bir itham. Yani bir taraf kafir oldu, kaçan, kıtıl yapan, diğeri de şehit oldu. Bunlar hepsi itham. Hala da bizim ithamlarımız devam ediyorlar. Yani şeytan da bir sınavdı. 20 sene cinlere, 20 bin sene cinlere hocalık yaptı. Yüksek makamdaydı. Gün gün Rabbim onu yükseltiliyordu. Yani bir kelimede Rabbim bir itham ona gösterdi. O da kibirlendi. Yani böyle olması demek ki hatta bundan, bu bütün şeylerden rağmen yine de Allahu Teala da istedi, bana izin ver dedi. Ben kıyamete kadar salat-ı müstakimin üstünde oturayım. Rabbim dedi kim benim yolumda gelirse gelsin, kimsenin yolunda gelsin, seçsin hangisi sana izin. Kıyamete kadar ne yapıyorsun yap. O da dedi ki ben sağda giriyorum, solda giriyorum, arkada gidiyorum, önünde gidiyorum, damarlara giriyorum, bunu yapıyorum, şunu yapıyorum. Onları yolda çıkartırım. Salat-ı müstakimin üstünde otururum. Ona karşı bir kin bize lazım. Bir düşman, o bize düşman ya. Biz de bir düşmanlık ona karşı yapmalıyız. Yani ona uymamalıyız. Hiçbir, zaten nefis şeytanda bin beterdir. Nefse uymadık, şeytana uymadık. Çok güzel zikir de ediyoruz. Her şeyimizi de dört dört yapıyoruz ve de hiç sıkılmıyoruz. Hazreti İdris dünyada ilk kalemle yazan yazı Hazreti İdris yazmış. İlk elbise giyen o giymiş. İlk elbise döktüren o döktürmüş. İlk elbise neyle yapılıyor? Hayvanların yününle, şeyle. Önce hayvanların derileri giyiyordular. Elbise falan yoktu. Hazreti İdris elbiseyi icat etti. Ve tartı nizam Hazreti İdris icat etti. Savaş için silah Hazreti İdris icat etti. Hatta bütün ağaçların yapraklarıyla Adedi sayıyordu. Kaç tane yaprak var, yaprakları sayıları sayıyordu. Ve zikir edir zaman en çok yapraklar şeyinden Rabbimle konuşuyordu. Hazreti İdris çok şeylere sebep oldu. Çok güzel bir peygamberdi. Çok güzel, hiç yorulmadan, sıkılmadan ibadet yapıyordu. Melekler semada hepsi ona aşıktılar. Ona imreniyordular. Yani melekler bir kul güzel ibadet yaptığı zaman melekler o kula aşık oluyorlar. Peygamber olsun, evliya olsun, enbiya olsun, salih olsun, zalim olsun. Belki zalim de bir zikir ede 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 mümin olur. Ama melekler zikri seviyorlar. Hele bir peygamber zikir ederse ona aşık oluyorlar. Hazreti İdris yıldızlarla ve semanın içinde yıldızlar şeylerle de çok güzel anlaşıyordu, uğraşıyordu. O da ayrı bir şey. Ve Meryem suresi 57. Ayet Allahu Teala diyor ki biz onu semaya yükseldik. Yanımıza aldık. Yani öyle şey oluyor. Biz semaya, yani biz İdris'i semaya yükseldik. Yani gökyüzüne yükseldik onu. Ve kaç yerde Hazreti İdris 25 peygamber Kur'an'da geçen peygamberlerin içinde o da bir peygamberdir. Ondan sonra Hazreti İdris 25 peygamberlerin içinde kaç yerde o da peygamberlerin Kur'an'da ismi geçiyor. Bizim Allahu Teala Hazreti Resulullah dedi, ey Habibim, İdris salihlerdeydi. İdris'te birkaç yerde bahs olur Kur'an'da. Ama bir mucizesi var. Bir gün biri gidiyor, diyor ki ya Hazreti İdris, beni kabul et, seninle arkadaşlık yapayım. Hazreti İdris peygamber der ki sallallahu aleyhi ve sellem, sen benimle yapamazsın. Ben Allah bana güç kuvvet versin yapabilirim. Niye öyle diyorsun? Ben seni sevdim, seninle arkadaşlık yapmak istiyorum. Seninle biraz var, zaman geçsem sanki ne olur filan. İkna eder Hazreti İdris peygamberi. Beraber yolculuk yapıyorlar. Akşama kadar yoruluyorlar.
Arkadaş der ki vallahi çok acıktık. Ey İdris peygamber bak hayvanlar burada var. Bir ulak, bir kuzu, bir şey alalım keselim. Acıktık. Hazreti İdris diyor olur mu öyle bir şey ya? Allah-u Teala biraz sonra bize rızık gönderir. Rızıklandırır bizi. Bize ait olmayan bir şey nasıl alıp keseriz yeriz? Ondan sonra yürüyorlar, akşam geliyor, gece geliyor, karanlık oluyor. Allah-u Teala onlara kendi tarafına bir sofra indiriyor. Bak diyor, hadi yesene. Ne kadar yiyorsun ye. Bak Allah-u Teala bize gönderdi. Arkadaş yemiyor. O kişi, onun arkadaşlık isteyen kişi yemiyor. İbadete başlıyor. Hiç durmuyor. Kimse Hazreti İdris peygamber kadar ibadet de yapmıyor. Adam ne yoruluyor, adam ne acıkıyor, ne de yemek yiyor. Hazreti İdris peygamberimiz tek başına yemeğini yiyor ve yoruluyor, biraz uyumaya çalışıyor. Yanındaki arkadaş ne yemek yedi, ne de yoruldu, ne de durdu. Devamlı ibadet yaptı. O gece öyle geçti, sabaha kadar ibadet yaptı. Sabah kalktılar, yine yürüdüler. Bir üzüm bağı gördüler. Adam dedi ki bu üzüm bağında bak ne güzel üzümler var. Biraz üzüm kopartsak, yesek ne olacak? Çok acıktım. Hazreti İdris Peygamber hayır diyor, olur mu öyle şey diyor. Bu bize ait değil, bizim bağımız değil, bir şey değil. Rabbim yine bizi dünkü gibi rızıklandırır, bize bir rızık muhakkak gönderir. O zaman yersin. <coughs> Gece olur, akşam olur, tekrar Allah-u Teala onlara rızık gönderiyor, sofra hazırlıyor, gönderiyor. Arkadaş yine yemiyor. Gidene de hiç yorulmadan sabaha kadar ibadet yapıyor. Hazreti İdris diyor, vallahi diyor, olsa olsa sen meleksin, sen insan olamazsın. Kimse benim kadar asla ibadet hiç yapmamış, bundan sonra da kimse yapamaz. Ama sen ne yoruluyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun, ne duruyorsun, ne uyuyorsun. Sen insan değilsin. Arkadaşı Melek-i Mevt, evet diyor, ben Melek-i Mevt'im. Ben sana o kadar ibadetine hayran kaldım. Seninle arkadaşlık istedim. Seni görmek istedim. Seninle zaman geçmek istedim. O zaman diyor sen benim canımı almaya mı geldin? Hayır diyor, senin canını almaya gelmedim. Seninle arkadaşlık olarak geldim.
Madem ki sen beni sevdin, madem ki biz arkadaş olduk, beraber kaç günümüz geçti, ben de senden bir şey rica etsem, benim bu ricamı kabul eder misin? Söyle söylüyor diyor. Beni diyor, canımı al, tekrar can ver bana. Olur diyor, ben Rabbime söyleyeyim, Rabbi Allahu Teala izin verse ben senin canını alırım, sana can veririm. Ama Allahu Teala istemese ne senin canını alırım, alabilirim ne de verebilirim. Rabbime söylüyor, Rabbim kabul ediyor onun duası. Dua ediyor, duasını kabul ediyor. Hazreti Melek-i Mevt Hazreti İdris'in canını alıyor. Canını alıyor, tekrar can veriyor. Tekrar can verir ki ey İdris peygamber, ey Allah'ın peygamberi, ölüm nasıldı? Ölümü tattın nasıldı? Vallahi ben ölümü çok anlattım millete, ümmetime. Ama o kadar bilmezdim. Sanki bir koyun canlı canlı kesmeden onun üstündeki deri yavaş yavaş çek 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 ta sırıklarına kadar. Ondan daha 1000 defa daha da zordu. Böyle o kadar bilmiyordum. Tamam, yine de beraber birkaç gün geziyorlar, arkadaşlık yapıyorlar, ibadetini yapıyorlar. Ya diyor, madem ki biz arkadaş olmuşuz, ben başka bir şey de senden istemsem, bana versen ne olur sanki, arkadaşız nasıl olursa. Söyle diyor, beni cehenneme götür, cehennemin ateşi bana göster. Rabbime söyleyeyim, Rabbim kabul ettiyse, Melek-i Mevt Allahu Teala'ya söyler, dua ederler, cehenneme götürüyor. Meleğe, şeylere, cehennemin bekçilere derler ki bu Hazreti İdris'tir. Melek-i Mevt der, arkadaşım İdris peygamberdir. Birazcık bir kenarda bir pencere gibi cehennemin ateşini açın görsün. Bir pencere kadar bir küçücük bir yer, bir bölüm açıyorlar. Hazreti İdris cehennemin ateşini görünce tak diye düşüyor, bayılıyor. Dayanmıyor. Kendine geldin gibi oralardan uzaklaşıyor. O kadar ki korkuyor. Hadi buradan uzaklaşalım diyor. Dayanmıyor. Biraz daha ileri giderler diyor, başka bir arzum da var. Onu da yapsa zaten sondur. 3 defa 3 şey senden istiyorum. Söyle bu nedir?
Bana bu kadar arkadaşlık yaptık, bari cenneti de bana göster. Rabbim de soruyorlar, Rabbim emir ediyorlar, götürüyor, cenneti de ona gösteriyor. Bir bölümü açıyor, gösteriyor. O kadar cennet güzel ki, o kadar cennete sevdalanır ki, o kadar cennet onun gönlüne girer ki kendinden geçer. Orada da nerede olsa bayılır. O kadar ki cennet güzeldir. Vallahi diyor ne olur diyor beni cennetin içine bırak, biraz meyvelerinden yiyeyim, içeyim, gezeyim. Bitmiyor, bir şey olmuyor. Benimle bir eksiği olmuyor. Rica ediyor. Melek-i Mevt Allahu Teala'ya dönüp soruyor. Allahu Teala emreder. Cennetin içine girerler. Cennet hesapsız güzeldir. Cennete ırmaklar var, cennete ballar var, cennete kevserler var, cennete buz gibi sular var, köşkler var, huriler var, meyveler var, yeşillikler var, bu var, şu var, her şey var. Cennette kimse yorulmaz, kimse çocuk doğurmaz, kimse iş yapmaz, kimse namaz kılmaz, oruç almaz, iş yapmaz, dedikodu yok. Selam selam, selam selam. Onların lafı budur. Birbirine selam selam. Güzel koltuklardan otururlar. Güzel karkaş gözleri hurilerle evleniyorlar. Erkek bir dört kadınla bire evlene onlara düşüyor. Kadın en güzeli kimi kendine seçse seçer. Kimin çocuğu yoktur Allahu Teala bir anda hamile kalır, hemen doğru çocuğunu kucağına alır. Küçük çocukları kimin vefat etmiş kucağına alırlar, severler, sevinirler. Ve her şey cennette var. Hazreti İdris diyor, Rabbim herkese bir defa canını almıyor, can vermiyorum, evet demiş, veriyor. Tekrar almıyor mu? Alıyor. Tekrar veriyor, hayır vermiyor. Herkes cennetin üzerinde, hani biz Selat Köprüsü'nde hepimiz geçiyoruz ya. Kimi düşer, kimi düşmez. Kimi kurtulur, öbür tarafa gittiyse cennettir, kimi kurtulmadıysa cehenneme düşer. Selat Köprüsü'nün altındadır cehennem. Hepimiz cehenneme uğrarız, evet uğrarız. Ben uğradım mı? Evet uğradım. Herkes cennetli olan tekrar cennete giderler. Evet giderler. Ben de cennete geldim. Evet geldim. Görevlerimi hepsi bitirdim. Evet bitirdim. Bir daha o sekrat-ı mevti asla çekemem. Ve ben korkarım bir daha acaba cehennemde kurtulurum, buraya gelirim. Ben orada kurtuldum, buraya geldim. Ben buradan da kimse çıkmıyor ki ben çıkayım. Asla çıkmam.
Rabbim diyor ki kulum doğru söyledi. Kendini ifade etti. Onun hakkıdır çıkmak, onun hakkıdır. Hatta bizim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mihraca çıkarken 4. kata Hazreti İdris'le selamlaşmış. Orada da görmüş. Kimi diyor Hazreti İdris nerededir, kimi diyor buradadır, kimi diyor şuradadır. Ama Allah-u Teala diyor ben göke aldım ve da Peygamber Efendimiz'i de 4. katta görmüş. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Hazreti İbrahim 7.'dedir. Sidret-i Mut'a 7. kattır. Hazreti Cebrail Sidret-i Mut'a'dadır. Rabbim mekanı yok, yeri yok, her yerdedir. Ama Sidret-i Mut'a'nın üstü kaç kat üstü? Arş-ı Ala'nın altında Hazreti Resulullah Efendimiz'i oraya davet etti. Orada onunla görüştü. Hatta birbiriyle selamlaştılar. Hatta birbiriyle konuştular. Hatta bize hediye olarak Amena Resulü ve namaz, 5 vakit namaz, 50 vakit namaz bize verdi. Şimdi biz 5 kılıyoruz. Halbuki 50 vakittir. Bize bunu hediye getirdi. Canlı olarak Hazreti Musa Turisi'nden Allahu Teala'da bir zerre nuru isterken dağ kül oldu. Hazreti Musa bayıldı, kaç gün kendine gelmedi. Ama Hazreti Resulullah canlı canlı Allahu Teala ile görüştü ve yanına girdi. Tabii ki Rabbim büyüktür, bir yerde değil. Ama Rabbim istese her sıfata şeyi var. Onun sıfatları var. Girer. Konuşur da, Kürtçe diyor dikelime. Konuşur da, her seslenir de, insanlara da istese zalim olsa, isterse mümin olsa kim ne hak etti? Şeytanın aletullah'a seslemedi, değmedi. İnne aletim senin üzerinde boynundan olsun, orası senin yeri değil. Ona seslemedi. Ve çok peygamberlere seslemedi. Çok nebi kadınlara, 7, 6, 7 nebi kadınlara seslemedi. Yok nebi kadın yoktur öyle bir şey. Var, internete girin, güzel araştırın nasıl var nebi kadın. Rabbim 7 kadına seslemiş. Çok peygamberlere seslemiş. Hazreti Şit'e 50 sufa göndermiş. Hazreti İdris'e 30 sufa göndermiş. Ve 100 sufa göndermiş, 4 kitap göndermiş. 104 tane kitap gönderilmiş Allahu Teala. Yani Rabbim hiç kimseye nasip olmayan, önce iki rekat namazdı. Bizden önce hiçbir ümmete nasip olmayan namaz bize nasip oldu. Ve en bütün Kur'anlar İncil'de, Tevrat'ta, Zabur'da bizim Kur'an'ın içine aldı Allah-u Teala. En güzel lütf namazda tut, Kur'an'da tut, peygamberden tut. Peygamberimiz en güzel peygamber, kitabımız ne güzel bir kitap. Ve namazımız ne güzel bir namaz. <clears throat> Oruçumuz ne güzel bir oruç. Önce oruç alıyordu. Yani bizim gibi bir Ramazan ayı almıyordu. Yani her şeyimiz çok özel. Buna eğer ki layık değilse biz Rabbimize tam kul değiliz. Rabbim bizi tam kul olarak salih ve ıslih eylesin. Allah peygamber sizde razı olsun. Rabbim bizimle beraber olsun. Böyle ibadet Hazreti İdris gibi inşallah Allah'ın aşkıyla Rabbim bize ibadetimizi nasip eylesin. Gece gündüz yapmaya inşallah bize nasip olsun. Amin. Sadakallahul azim ve belâgul rasulul kerim ve nahnu alâ mâ kaddeme Rabbena ve khâliquna ve râzikuna ve huvel mevlâna minnel şâhidîne ve şâkirîne bi kalbil selim velhamdülillahi rabbil âlemin vel âkibetu lil muttaqîn ve selamu ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ve ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke ente semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim ve ihdina ila hakkı ve ila tariqil mustakim ve afu anna ya kerim ve afu anna ya halim ve gfir lena ve zunubena ya Rahmanu ya Rahim. Allahümme rabbena tekabbel minna hatmil Kur'anil azim. Allahümme yer'ayna fe'enna bil Kur'anil kerim ve barik lena bil ayati ve zikril hakim ve tekabbel minna inneke ente tevvabur rahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve sahibi şeriatı ve bi şeriatı ve burhan. Allahümme zinna bi zinnetil Kur'an ve ekremna bi kerametil Kur'an ve şerifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hila'atil Kur'an ve edkhilna'l cennete ma'al Kur'an. Allahümme zinna bi zinnet mine kulli belai ve dua ve dünya ve azabil ahireti bi hürmetil Kur'an. Ya erham Verhem cemi'il ümmeti Muhammed bihakkil Kur'an. Allahümme cealna Kur'ane azime lena fi dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sirati nura ve min nari sitra ve hicaba ve ila cenneti rafika ve ila hayri kulliha delalan ve imama bifadlike ve cundike ve keremike ve ihsanike ya ve birahmetike ya ekremel ekremin ya erhamur rahim. Allahümme ihdina bihidayetil Kur'an ve afina bi inayetil Kur'an ve necina minna nirani bi kerametil Kur'an ve edkhilnel cennete bi şefaatil Kur'an ve erham dereceatina bi fadiletil Kur'an ve kafir anna bi seyyiatil Kur'an ve ya zel fadli vel cundi vel ihsan. Allahümme zihna tehir kulubena ve stu uyubena ve şefi mardana ve qdi dünyana ve beyit vucuhena ve erham abaena ve ecdadena ve gfir ummahatina ve islih dinena ve dünyana ve şeddit şemle a'daena ve hafaz ehlena ve emvalena ve biladena cemi'il afati vel emradi vel belaya ve sebbit akdamena ve nsurna alel kavmil kafirin bihurmetil Kur'an, bihurmetil Kur'anil azim. Allahümme zihinne zi sevâbe ma qarena ve nura ma televnahu bi rahmetike ya İllahi ruhi seyyidina Muhammed ve sallallahu teala aleyhi ve selam. Ya illahi ervahi cemi'il ihvani minel enbiyai vel murselin ve salavatullahu aleyhi ve selamu aleyhi ve ecma'in ve illa ervahi alihi ve evladi ve illa ervahi ezvacihi ve illa ervahi ashabihi ve etbai ve illa ervahi zürriyetihi ve ridvanallahu teala aleyhi ecma'in ve illa ervahi abaina ve ummahatina ve ihvanina ve ihvanina ve ahvatina ve evladina ve akraba'ena ve ahbabina ve asdiqaina ve illa ervahi mesatizina ve illa ervahi meşayihina ve illa ervahi sahibina hayrati vel hasenat ve illa ervahi cemi'il mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat ahya'in minhum emvat ya kadirel hacat ya dafi'el beliyat ya mucibel da'vat estecib duaena birahmetike ya erhamur rahim. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamu alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Tema selavat.
Eşhedü enne Muhammed abduhu Resulullah. Rabbim kabul eylesin. Allah-u Teala ile beraber kalın. Rabbim sizinle beraber olsun. Rabbim bizi mahkum bırakmasın, kara yüz bırakmasın. İnşallah tüm dualarımızı kabul eylesin. Sizin her anınız, her dakikanız, her saniyeniz Rabbim inşallah fazlasıyla yağsın. Allah'a emanet olun. Rabbimle beraber kalın.